Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün trigonometriye kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet. Ömer Hocam.
Sinüs kosinüsü tanımlayacağız.
Sinüs trigonometrik fonksiyonlar mı?
Evet.
Başlayalım.
Buyurun.
Lütfen.
Tabii. Şimdi sevgili gençler, birim çemberi bize vermiş.
Evet.
Burası merkezde neydi? 0'a 0 noktası değil mi?
Evet hocam. Evet.
Hüseyin Hocam, ben birim çember üzerinde bir nokta almışım.
Evet hocam.
Şuradan bir ışın gönderdim.
Tamam.
Birleştirdim mi?
Evet hocam.
Şurada pozitif yönlü bir açı oluştu. Buraya alfa diyorum.
Tamam. Evet hocam. Küçük bir alfa demeyelim lütfen.
Bakın gençler.
Şu <laughs> alfalarınız görünmüyor sonradan.
Büyük. <laughs>
Evet.
Evet.
Tamam.
Şöyle bir alfa açısı dedik.
Evet hocam.
Şimdi Hüseyin Hocam, bu noktanın koordinatları.
Şunu özür dilerim. Başka bir renkle yapsak hocam çünkü evet tamam.
Tabii kırmızı. Bu noktanın koordinatları gençler.
Tamam.
Bu noktanın koordinatları.
Evet hocam. Birinci bileşen kosinüs, sinüs, alfa.
Kosinüs, ikinci bileşen sinüs alfadır.
Evet.
Sıkıntı var mı burada?
Yok hocam.
Peki Hüseyin Hocam, şöyle düşünelim.
Kosinüs neresi hocam?
Kosinüs birinci bileşen x eksenidir.
Tamam. Evet.
Sinüs ikinci bileşen y eksenidir.
Evet.
Hatta burası bizim kosinüs eksenimiz olacak koordinat.
Evet. Yani şu noktadan birim çember kestiği noktadan.
Aynen oraya geleceğiz.
Evet. Hı hı.
Şimdi diyorum ki Hüseyin Hocam belirttiği gibi sevgili gençler, buradan çizdik.
Evet.
Ne oldu o zaman?
Tamam.
Bakın şu uzunluk, şu uzunluk neye denk geldi?
Evet. Kosinüs.
Kosinüs alfa.
Tamam.
Peki şu dikey uzunluğumuz neye denk geldi?
Sinüs alfa hocam.
Sinüs alfa oldu. Sevgili gençler, birim çember olduğu için 1'dir.
Aynen.
Değil mi?
Buna daha önceki videomuzdan da bahsetmiştik hocam biz.
Evet, değinmiştik.
Evet. Birim çember konusu.
Şimdi biraz daha açıyoruz.
Evet hocam.
Burada bir üçgen var hocam.
Evet. Üçgenin alanı.
Pisagor uygulayalım mı? O zaman ne diyeceğim?
Uygulayalım tabii.
Kos kare artı sin kare alfa eşittir 1 mi diyeceğiz?
1. Aynen hocam.
Yazıyorum hocam.
Evet.
Kosinüs kare alfa artı sinüs kare alfa eşittir 1.
Kare artı kare. Hocam bir soru sorayım.
Tabii.
Müsaaden varsa.
Lütfen.
Bu alfa açısı kaç derece olabilir hocam?
İşte alfa açısı bizim birim çember üzerindeki bir açı değil miydi hocam?
Evet, evet.
En fazla esas ölçüyü baz almayacak mıyız burada?
Evet.
O zaman sıfırdan başlarım. Nereye kadar giderim?
Evet. Yani bu bir tur olsa o şekilde 3 0 360 da.
En fazla. Evet.
Mesela ben şu şöyle olsa kosinüs kare 1000 artı sinüs kare 1000 o da 1 mi yaparım?
Evet. Dese biri eşit olmaz mı hocam yine?
O da 1 olur değil mi?
Bir olur. Evet.
Ne açı ne olursa olsun yeter ki şu iki açı aynı olursa sonuç daima 1'dir.
Aynı olacak. Aynı olacak.
Ha, tamam.
Evet. Şimdi Hüseyin Hocam, şunu diğer tarafa atalım.
Hı hı. Evet hocam.
Sanki yine bir formül elde ediyormuş gibi bir şeyler yapalım.
<laughs> Evet, evet.
Kosinüs kare alfa eşittir 1 eksi sin kare alfa.
Kare alfa eşit sin kare alfa.
Demek ki ben soruda kos kare alfa gördüğüm yere bunu yazabilir miyim?
Evet, aynı.
Ya da tersini de düşünebilirim.
Aynı mantıkla sin kare alfa yerine 1 eksi kos kare.
Aynen öyle. Onu da yazıyorum.
Sin kare alfa.
Sin kare alfa eşittir 1 eksi kos kare alfa.
Kosinüs. Aslında bunlar yeni formüller değil arkadaşlar.
Değil.
Bunlar Ömer Hocam buradan türettiği formüller.
Aynen.
Doğru mu hocam?
Peki Hüseyin Hocam, şuraya değineceğiz.
Peki. Hı hı.
Öğrencilerimizin ezber yaptığı bir nokta var, onu geçeceğiz.
Çok özür dileyerek söyleyeyim hocam.
Tabi buyurun.
Bu üçgen alanı aynı zamanda cos alfa çarpı sin alfa bölü 2 mi?
Aynen öyle.
Taralı alanı. Doğru mu hocam?
Aynen öyle. Tabii onu da yazalım.
Tamam.
Taralı alan ne oldu gençler?
Evet.
Taban çarpı yükseklikten kosinüs alfa sinüs alfa bölü 2'dir.
Kosinüs alfa. Aynı.
Değil mi?
Sadece bu ifade eğer bu dik üçgen başka bölgelerde olsa kosinüs ve sinüsün negatif olma durumları var.
Aynen öyle. Onu inceleyeceğiz.
Alan olayımız negatif olmadığı zaman ne yapacağız? Ona dikkat edeceğiz. Yani sonuçta alan bulacağımız zaman negatif çıksa da biliyoruz ki alan olduğundan biz bunu tekrar pozitif alırız.
Pozitif alacağız.
Evet.
Hüseyin Hocam, şimdi biz ışını gönderdik.
Hı.
Şurada alfa açısı oluştu değil mi?
Evet hocam. Hı hı.
Bakın ışın şuradan geçseydi, bu noktadan geçseydi o zaman burası 0 derece mi olacaktı?
Evet. Evet. Şöyle. Aynen hocam.
Bu nokta 1'e 0 noktası değil miydi?
Aynen. Evet.
Biz birinci bileşene kosinüs demedik mi hocam?
Işın şöyle mi hocam? Işın şöyle mi? Şu mu hocam?
Evet.
Şu ya ama.
Çizemediniz ama.
<laughs> Halbuki bunların tamamına boya doldurmuştum.
<laughs> Evet. Şöyle bir şey yaptık.
<laughs> Evet.
Şuradan gönderdik.
Evet.
Değerli gençler bakın. Birinci bileşen 1, ikinci bileşen 0.
Evet.
Hangi derecede? 0 derece.
0 derecede.
O zaman kosinüs 0 ne oldu? Kosinüs sıfırımız 1, sinüs sıfırımız ne oldu?
Evet.
0 oldu mu?
Bu olay hocam aynı zamanda şurası hem 0 hem 360 hem 2 pi olduğu için bu ifade kosinüs 360 da sinüs 360 da değerler aynı.
Aynen eşittir. Aynı olur.
Değil mi hocam? Ha, evet.
Evet. Peki ben şu ışını buradan değil de 90 derecelik açıyla gönderdim.
Evet hocam.
Bu noktamız 0'a 1 değil mi?
Şöyle ben artık çizebiliyorum hocam. Şöyle çizebiliyorum.
Çizdik.
Şurası 0'dan 90'a.
O zaman bu noktaya denk geldi değil mi?
Evet hocam.
Hüseyin Hocam birinci bileşen. O zaman kosinüs 90, sinüs 90, 1.
Kosinüslü 0 1. Tamam.
Geldim. Şu noktaya gidersem burası eksi 1'e 0 noktası mıdır?
Evet. Aynen hocam.
Burası 180 derece, 180 derece olur değil mi?
180 derece, 180 derece olur. Aynen öyle.
Madem 180 derece, kosinüs 180 eksi 1, sinüs 180 0'dır.
Eksi 1, 0, aynen.
Peki şuraya geldiğimizi varsayarsak yani 270 dereceye mi denk geldik?
Evet hocam. Evet hocam.
Veya 3 pi bölü 2 diyoruz değil mi?
Aynen.
Burası 0'a eksi 1 değil mi?
Aynen.
Kosinüs 270 sıfırdır.
270 sıfırdır. Sinüs eksi 1'dir.
Sinüs 270 eksi 1'dir. Tam tur atarsam nerede?
Aynı şey olur.
O zaman kosinüs 360 1, sinüs 360 ne oldu?
1 sinüs
0 mıdır?
0 olur.
Şimdi incelersek hocam bakın kosinüsün en büyük değeri ne oluyor?
1 eksi 1.
En küçük değeri.
Bakalım mı?
O zaman bakalım.
Kosinüsün en büyük değeri burada 1'dir.
Evet. En küçük değeri eksi 1.
Kosinüsün en küçük değeri burada başka da bir değeri yok.
Olmaz değil mi?
Evet.
Zaten ne demiştik? Burada.
Zaten birim çember üzerinden evet.
Birim çember üzerindeki değerdi. O zaman ne diyorum? Kosinüs alfanın en geniş değer aralığı bu mudur?
Aynen hocam.
Yani görüntü kümemiz değil mi?
Kesinlikle.
Peki sinüsün en büyük değeri hocam?
O da 1 eksi 1'dir hocam.
1'e eksi 1'dir değil mi?
En büyüğü 1'dir.
Bakın gençler 1, Burada ne var?
Evet.
Eksi 1 var.
Eksi 1.
O zaman ne diyoruz?
Evet.
Eksi 1. Burası ne oldu? Sinüs alfa 1 midir?
Aynı.
Sıkıntı var mı?
Yok hocam.
Peki.
Şimdi şu eksen kosinüs ekseni değil mi hocam?
Dolayısıyla evet hocam.
Kosinüs ekseni şurası bahsetmiyorum.
Kosinüs.
Kosinüs değil mi?
Evet.
Bakın gördünüz değil mi Türkçe mi? Kosinüs. Evet hocam.
Evet.
Kosinüs değil. Burası hocam sinüs.
Sinüs. Yazayım mı?
Yazın hocam, yazın yazın lütfen.
Tamam. İnşallah doğru yazıyorum.
Sinüs ekseni. Yo, ben de doğru yazacaktım aslında, becerebilirim.
Ekseni.
<laughs> Becerebilirim.
Estağfurullah.
Hocam şimdi kosinüs x ekseni üzerinde olduğu için hocam dikkat ederseniz zaten şuraya geliyor ve şuraya geliyor değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Alabileceği en büyük değeri burada, en küçüğü de burada alıyor. Sinüs de alabileceği en büyük değeri burada, en küçük değeri de nerede alıyor?
En küçük değer burada.
Burada. Diğer aralıklarda da bunların birden küçük durumlar ya da eksi birden küçük ve büyük durumlar.
Evet. Son bir şeye değineceğiz hocam.
Evet hocam.
Hüseyin hocam, bu bölge hangi bölge?
Birinci bölge hocam.
O zaman ben buraya birinci bölge diyorum.
Tamam.
Birinci bölgede sinüs ve kosinüsü inceliyorum.
Tamam.
Kosinüs sıfırdan büyük değil mi?
Evet hocam.
O zaman birinci bölgede kosinüs pozitif olmaz mı hocam?
Pozitif hocam.
O zaman kosinüs birinci bölge için diyoruz tabii.
Evet.
Hatta yazmamıza gerek yok. Direkt şey yapalım.
Tamam.
Yazalım mı Gida?
Gerek var mı yok birisi hocam?
Kosinüs bakın burada gençler ne olacak?
Evet.
0-90 derece arasında pozitiftir.
Evet. Sürekli pozitif, evet.
Sinüsümüz sıfırdan büyük değil mi?
Evet.
O zaman ne oldu birinci bölgede? Pozitif mi oldu?
Evet hocam.
Burası ne oluyor? İkinci bölge mi oluyor?
Evet.
İkinci bölge.
Evet.
İkinci bölgede kosinüs burası değil mi?
Negatif.
Negatif. Sinüs yine burası.
Pozitif.
Pozitif. Üçüncü bölgeye geldiğimizde, üçüncü bölge aynen öyle.
Evet. İkisi aşağı gelecek. İkisi aşağı geldi.
Bakın kosinüs sıfırdan küçük, sinüs de sıfırdan küçük.
Evet. Evet.
İkisi negatif.
Evet.
Geldim buraya. Dördüncü bölge yani.
Evet.
Dördüncü bölgeye geldiğimizde ne olacak o zaman?
Evet.
Kosinüs pozitif, sıfırdan büyük, sinüs negatif.
Eksi.
Ne olacak o zaman? Burada ne diyeceğiz? Kosinüs pozitif, sinüs negatiftir.
Yani sinüsün pozitif olduğu bölge birinci ve ikinci bölge.
Evet.
Kosinüsün de pozitif olduğu bölge birinci ve dördüncü bölge.
Birinci ve dördüncü bölgedir.
Evet. Zaten birinci bölgenin hepsi artı hocam. Hepsi pozitiftir.
Aynen öyle.
Peki hocam ağzınıza sağlık.
Sizdeyiz.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ettik.
Peki burada bazı sorular yazmışız. Yazan arkadaşın eline sağlık. <laughs> Şimdi H4 eksi 3 kosinüs alfa.
Özür dilerim hocam.
Estağfurullah.
Bu H değil hocam. Hüseyin'in H'siydi.
Hüseyin H'si mi?
Evet öyleydi.
Hüseyin H'si. Peki teşekkür ederim.
Evet.
Hüseyin H'si kendini affettirmeler falan. Neyse. Hüseyin H'si 4 eksi 3 kosinüs alfa hocam diyor. H'ın Hüseyin H'sinin alabileceği tam sayı değerleri kaç tanedir değil mi?
Tanedir. Evet.
Tanedir. Hocam kosinüs alfanın değeri neydi? Kosinüs alfanın değeri eksi 1 ile 1 arasında değil miydi hocam?
Eksi 1 ile 1 arası. Evet.
Şimdi aslında ben şu şekilde düşünebiliriz. Kosinüs alfanın alabileceği en küçük değer nedir? Eksi 1. Bir eksi 1 yazarız. Artı 3 olur.
1 1.
4 daha 7. Bir artı 1 yazarız. 4'ten 3 çıkarsa 1 şeklinde düşünebiliriz.
Evet. Evet.
Ama ben genellikle sürekli şu ifadeyi burada oluşturuyorum hocam.
Evet.
Eksi 3 ile çarptım. Eksi 3 ile çarparsam eksi ile çarptığım için yön değişir değil mi hocam?
Evet.
Yön değişir. Burası artı 3 olur. Büyük eşittir.
Evet.
Eksi kos 3 kosinüs alfa yön değişti. Eksi 3 mü oldu hocam?
Evet.
Sonra ne ekleyeceğim? 4 ekleyeceğim.
4 eklemiş.
4'ü buraya değil mi hocam? Buraya ve buraya ekleyelim.
Evet.
Yön değişmez o zaman.
Tabii.
4 3 daha 7 büyük eşittir.
4 eksi 3 kosinüs alfa oldu hocam. Şu kısım Hüseyin H'si miydi?
Evet.
Yazdık. Büyük eşittir. 4'ten 3 çıkarsa hocam kaç kalır? 1.
1.
Demek ki alabileceği tam sayılar nedir hocam? 1 ile 7 aralığında.
Yarısı.
Hangileri olur? 1, 2, 3, 5, 6 ve 7. Doğru mu hocam?
7 taneymiş değil mi?
Peki 7 taneymiş.
Evet.
<clears throat> Hocam sinüs x artı kosinüs x eşittir 5 denkleminin çözüm kümesi nedir?
Evet.
Sinüsün alabileceği en büyük değer nedir?
1.
1. Kosinüsün alabileceği en büyük değer nedir?
1.
1. Bu hayatta 5 olur mu?
Olmaz.
O zaman çözüm kümesi yok ki hocam. Bunu nasıl <laughs> yazmışlar? Neyse şaka yapıyoruz arkadaşlar. Çözüm kümesi boş kümedir.
Boş gibi.
Tamam.
Evet.
Çünkü bunun alabileceği en büyük değer 1'dir. Bununki de 1'dir. Toplamı maksimum 5, 2 yapar. 5 yapmaz ki hayatta. O zaman çözüm kümesi boş küme.
Evet.
Çok güzel bir soru. Akıllıca yani. Peki hocam şöyle düşünelim. Sinüs x'in alabileceği en büyük değer nedir hocam?
1.
1.
Evet.
En küçük değer de eksi 1'dir. Gerçi mutlak değerde biz buranın pozitif ve negatifliğine bakacağız.
Eksi 1.
Bu 1 olsa dahi hocam 2'den 1 çıkarsa sonuç ne olur?
Aynen öyle.
Pozitif olur.
1 olacak. Yani pozitif gelecek.
Sonuç pozitif. Burası eksi 1 de olsa pozitif olur, artı 1 de olsa pozitif. Burası da daima pozitiftir.
Aynen.
Pozitif oldu mu ne oluyor? Mutlak değer dışına aynen çıkıyor.
Aynen çıkıyordu.
2 eksi sin x. Doğru mu hocam?
Evet.
Burası da pozitif olduğu için aynen çıkar. Bu da sin x artı 3.
Evet.
Şunlar birini götürdü mü hocam? Götürdü.
Götürdü.
2, 3 tane yapar. Burası 5 olur. Doğru mu hocam?
Evet.
2 burası, 3 de burası.
Doğrudur.
Toplam 5. Var mı sıkıntı?
5 yaptı. Hayır.
Güzel. Bu mu kaldı hocam? Peki diyor ki birim çember ise A noktasının koordinatları nedir?
Evet hocam.
Hocam A noktasının koordinatı sadece burada demiştiniz. Birinci bileşen kosinüs, ikinci bileşen sinüs demiş.
Kosinüs sinüstür.
O zaman bunun birinci bileşeni kosinüs 30 derece, ikinci bileşeni de nedir hocam?
Evet.
Sinüs 30 derece değil mi hocam?
30 derece. Evet.
Peki hocam şöyle düşünelim. Şurası 30 olduğuna göre hocam şu kısım aslında şu kısım kosinüs 30 mu?
Evet. Evet.
Tamam güzel. Şu kısım nedir hocam?
Sinüs 30.
Sinüs 30. Şöyle hocam. Şu şekilde kalem var mı?
Buyurun.
Teşekkür ederim. Şurası neydi hocam?
Rica ederim.
1 miydi?
1'di.
30, 60, 90 üçgen olur değil mi hocam?
Evet.
30. Burası ne olur? 60 olur. Doğru mu?
Evet.
Şimdi 90'ın karşısında 1 ise hocam 30'un karşısında ne olacak? Yarısı yani 1 bölü 2.
Yarısı 1 bölü 2.
Aha çıktı bak.
Evet.
Sinüs 30'un değeri çıktı.
Evet.
Sinüs 30'un değeri ne çıktı hocam?
1 bölü 2.
1 bölü 2 çıktı. Peki hocam. 30'un karşısında neyse hocam 60'ın karşısında onun kök 3 katı değil miydi? O zaman 1 bölü 2'nin de kök 3 katı hocam.
Aynen öyle.
1 bölü 2'nin kök 3 katı. Yani ne olur hocam burası? Kök 3 bölü 2 mi olur?
Aynen öyle hocam.
O zaman kosinüs değeri 30 değeri de çıktı hocam.
Kök 3 bölü.
Kök 3 bölü 2 çıktı değil mi?
Evet.
A'nın koordinatları diyor hocam. A'nın koordinatları o zaman kosinüs önce yazıldı. Kök 3 bölü 2'ye. Sinüsün değeri nedir hocam? 1 bölü 2.
Evet.
Yani A noktamız bu şekilde bir nokta. Koordinatları kök 3 bölü 2'ye 1 bölü 2.
Evet. Ağzınıza sağlık hocam.
Rica ederim. Sizin de ağzınıza sağlık. Bir sonraki soruya geçelim mi?
Teşekkür ederim. Geçelim.
Hadi geçelim.
Ömer hocam çok güzel iki sorusu yazmışsınız yine.
Evet, kim yazmışsa artık.
Ellerine sağlık diyelim.
Evet.
Peki hala.
Şimdi bize bir f fonksiyonu vermiş gençler burada. Kuralı ile verilen f fonksiyonunun görüntü kümesini bulalım demiş.
Hocam ben hep merak ettiğim şey var. Ya bu ne demek? Şu ne demek? R'den R'ye.
Bu hocam tanım kümesiydi.
Evet.
Bu da neydi? Değer kümesiydi.
Peki. Yani bu şunu mu anlatıyor? X yerine gelebilecek değerler bunlardır.
Evet.
Çıkan sonuçlar da bunlardır.
Evet, ürünümüz de bu.
Evet, çıkan sonuçlar biz görüntü mü diyoruz?
Evet.
Tamam hocam.
Peki. Şimdi değerli gençler, <clears throat> üstadımız az önce şöyle bir şeyden bahsetti.
Estağfurullah.
Dedi ki bu tarz başka kimseden bahsetmiyorum zaten.
Üstad deyince ben diye ben estağfurullah diyorum ya. Çünkü iki kişi olduğumuz için sen kendinden bahsedemezsin.
Değil mi? Evet, çırak ben oluyorum.
Evet tamam. Estağfurullah. Ha.
<laughs> Şimdi değerli gençler, hocamızın dediği gibi bu tür ifadelerde şunu yapacağız. Hani ifadenin tamamını oluşturmaya çalışın.
Evet.
Sinüsün en büyük ve en küçük değeri neydi? Eksi 1 ile 1 aralığıydı değil mi?
Eksi 1 ile 1 aralığı. Evet hocam.
Peki yazdım. Kaçla çarpmış hocam?
Tamam. 6 ile.
Ben de 6 ile çarpayım mı?
Tabii bak çarp hocam.
Tamam. Hemen çarpıyorum. Hemen çarpıyorum.
Evet. Evet.
Altına yazmayacağım. Yerim kalsın diye. 6 ile çarptım.
Tamam.
Burayı da çarptım.
Çok güzel. Evet.
Peki kaç eklemiş gençler?
13 hocam.
Hocam ben buraya 13 eklersem ne olur?
Tamam.
Buraya artı 13 eklersem sanki 7 gelecek değil mi?
Şu. Evet evet hocam.
7 gelecek.
Hı hı.
Buraya 13 ekledim.
6 sin x artı 13.
6 çarpı sinüs x artı 13 küçük eşit. Burası ne oldu?
19 hocam.
19 oldu.
Evet.
Sonra ne yapmış hocamız?
2'ye böleceğiz hocam.
2'ye bölmüş. Biz de her tarafı 2'ye bölelim.
Evet. Tamam.
Bakın böldünüz, böldünüz, böldünüz.
Tamam. Böldük hocam.
Alabilecek en küçük değer, en büyük değer.
Evet hocam.
O zaman bizim görüntü kümemiz, biz buna ne diyelim?
Kapalı aralıkta hocam 7 bölü 2 ile 19 bölü 2.
Kapalı aralıkta 7 bölü 2, 19 bölü 2 diyebiliriz.
Bizim görüntü kümemiz.
Evet.
Hayır. Tamam hocam.
Şu soruya gelelim.
Evet.
X elemanıdır reel sayı. Sin kare x eşitmiş. Eksi 3a artı 14 denklemini sağlayan a gerçel sayısının kaç farklı tam sayı değeri olduğunu bulalım.
Evet. 14.
Hocam sinüsün değer aralığı neydi yine?
Eksi 1 ile 1 hocam.
Tamam, hemen yazıyorum.
Tamam.
Sinüs x eksi 1 ile 1.
1.
Hocam kare alınmış.
Kare oldu mu negatif olamaz.
Negatif olamazdı. O yüzden aynen.
Kareli bir ifadenin en küçük değeri sıfırdır.
O zaman ben de sıfırdan başlattım.
0 küçük eşittir.
Sin kare diyorum.
Evet.
Değil mi? Bu birin karesi değişen bir şey olmadı.
Evet. 1. 1.
O zaman sin kare yerine artık ne yazabilirim?
Değişen bir şey olmaz. Eksi 3'e artı 14'ü yazabiliriz hocam.
Şuraya yazabilirim değil mi?
Evet.
Yazıyorum. Bakın yazdım.
Hı hı.
Eksi 3a artı 14.
Evet.
Burası 1, burası 0 mıydı?
Evet hocam.
Peki 14'ü sağa sola atalım mı?
Atabiliriz hocam.
Atalım. 14'ü buraya attınız.
Eksi 14.
Eksi 14. Şurası eksi 3a. Burası ne oldu?
Eksi 13 hocam.
Eksi 13 oldu.
Aynen.
Şimdi Neyi sormuştu bize? A'yı sormuştu değil mi?
A'yı, evet hocam.
Hocam eksiyle çarpayım mı?
Eksiyle çarpmaya gerek var. Eksi 3, eksi 3'e bölsek yön değişir.
Evet pardon, eksi 3'e çarpayım.
Evet.
Eksi 3'e bölelim.
Tabii tabii hocam.
Eksi 3'e bölelim.
Evet hocam.
Eksi 3'e bölelim. Böldüm.
Eksi yön değişir.
Yön değişecek.
14 bölü 3 büyük eşittir.
Peki madem yön değişecek, burası şöyle bir şey mi oldu?
Aynen hocam.
14 bölü 3.
3 13 bölü 3.
Burası ne oldu? 13 bölü 3. Bana neyi soruyordu? Kaç farklı tam sayı değeri alır diyor.
Aralığındaki tam sayı değeri var.
Hocam burada
13 bölü 3 yaklaşık olarak 4 küsür mü?
4 küsurat bir şey.
Evet hocam.
4'ten büyük bir sayı.
Evet 4 küsür.
Değil mi?
Evet şöyle yazalım hocam.
Burası 4 küsür.
4 küsür. 4 virgül bir şey.
Evet. Burası da 4 virgül bir şey değil mi hocam?
Evet hocam.
O zaman ne diyeceğiz?
Aralığında tam sayı yok.
Evet.
Maalesef.
Maalesef. O zaman çözüm kümemiz boş küme mi oldu diyeceğiz.
Olsa boş küme olur.
Kaç farklı tam sayı değeri alır demiş? 0 tane.
Sıfır fark. Sıfır tane hocam.
Tamam.
Aynen öyle.
Şöyle yazalım.
Evet.
Sizdeyiz hocam.
Teşekkür ederim Ömer Hocam. Çok sağ olasın. Ne yazılmış? ABC üçgenin köşe noktaları çember üzerindedir. Çok güzel bir bilgi. Çember üzerindeymiş hocam.
Evet.
AB diyor ki uzunluğunun alfa cinsinden eşiti nedir hocam?
Evet.
AB uzunluğu şurası değil mi Ömer Hocam? Şu kısım AB uzunluğunun.
Evet.
Hocam aslında şöyle bir durum da var değil mi? Şu çapı görüyor ya hocam.
Evet.
Çapı gören çevre açı olayı var değil mi hocam?
Evet.
Çapı gören çevre açı kaç dereceydi hocam?
90 dereceydi.
90 derece değil mi hocam? Peki hocam birim çember olduğuna göre burası 1.
Yarıçap 1'dir.
Burası da 1 mi hocam?
1'dir.
1'dir.
Peki.
Şöyle bir dik üçgenimiz var değil mi hocam?
Evet.
Peki şöyle mi düşüneceğiz hocam? Alfa cinsinden diyor ya AB'yi. Sinüs aslında bu dar açılan trigonometrik oranlar hocam aslında 9.
Evet.
sınıfta da anlatılan bir konudur. Hatta ortaokulda da anlatılıyor.
Evet. Evet.
O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz hocam? Sinüs alfa nedir hocam? Sinüs alfa. Çünkü bana AB lazım ya hocam.
Karşı dikenar.
Sinüs alfa nedir hocam?
Evet. Karşı dikenar.
Karşı bölü hipotenüs hocam.
Hipotenüs.
Karşı nedir hocam?
Evet.
AB'dir. Doğru mu?
Evet.
Hipotenüs nedir hocam? 2 birim mi?
2.
2 birim.
2 birim.
Bize AB lazım hocam. Bize AB lazım olduğu için ne yapacağım? Bu 2 bununla çarpalım.
2 ile çarpacaksınız.
O zaman AB uzunluğumuz ne olur hocam? 2 çarpı sin alfa ne olur? 2 sin alfa olur hocam.
Evet.
Doğru mu hocam?
Evet. Ağzınıza sağlık hocam.
Çok teşekkür ederim hocam. Diyor ki birim çember veriliyor. Bu da bir birim çember hocam. Birim çember olduğuna göre hocam burası kaçtır?
Evet.
1 birim. Burası nedir hocam?
Evet.
Bu da 1 birim. Doğru mu hocam?
Evet.
Peki diyor ki taralı alan alfa cinsi nedir? Aslında bunu bu şekilde başka sinüs teoremi var. Onlardan çözebiliriz.
Çözülebilir.
Ama şu anda daha onlar vermemişiz diye öğrencilerimizi onunla boğmak istemiyoruz.
Evet. Evet.
Herhangi bir üçgende hocam taralı alan neydi?
Taban çarpı yükseklik bölü 2.
Yükseklik çarpı taban bölü 2 değil mi hocam?
Evet.
Peki şuradan hocam bir yükseklik indirdiğim zaman şöyle bir yükseklik indirirsem birim çember üzerinden şöyle geldiğim zaman hocam siz daha önceki sorularınıza ya da birim çemberimizi anlatırken şuranın sinüs alfa olduğunu söylemedik mi hocam?
Evet. Evet. Evet hocam.
Söylemiştik, doğru mu? Şu kısım kosinüs alfa ama bize taralı alan dediği için buranın tamamı lazım.
Tamamı lazım.
O zaman şu bir uzunluk lazım değil mi?
Yani bir birim. Evet.
Yüksek ne kadardır hocam?
Sinüs.
Taralı alan diyeyim hocam. Taralı alan TA. Yüksek nedir? Sinüs alfa. Doğru mu?
Evet.
Evet hocam.
Çarpı taban ne kadardır hocam? 1 birim çarpı 1 bölü 2.
1 bölü
O zaman taralı alan ne olur hocam? Sinüs alfa bölü 2 olur hocam.
bölü 2.
Taralı alan. Budur Ömer hocam.
Teşekkür ettik hocam.
Rica ederim.
Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk.
Sonuna geldik. Güzel oldu. Bayağı bir soru çözdük. Bence bir 8-9 soru çözdük.
Evet.
Konuyu da anlattık. Da ne yapalım? Değil mi?
Bir sonraki videoda karşınızdayız gençler.
İyi çalışmalar arkadaşlar.